Teşekkürler. Azeri kızı Günel.
Bura getiren beni, seni yeniden görmek həvəsi, həvəsi. Sənə itirən məni, sevgi gözləyən ürəyin naləsi, naləsi. Kalbimin resmini çək, gör bir orada neler var. Səndən, məndən, ürəyim səni arzular. Ah, resmimi çeke çeke herdem, gözlerini çeke çeke benden, kalbim yanır çeke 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 senden, çeke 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 senden. Resmimi çeke çeke herdem, gözlerini çeke çeke benden, kalbim yanar çeke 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 senden, çeke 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 senden. Gören beğenir beni, sana bağlanıp könlüm nəğməsi, nəğməsi. Ah sevirəm səni, sənsən ömrümün eşqin nəfəsi, nəfəsi. Sevginin öz yolu var, üzdü məni intizar. Gel gel, gel gel, ürəyim səni arzular. Ah, resmimi çeke çeke herdem, gözlerini çeke çeke məndən, kalbim yanar Çeke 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 senden, çeke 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 senden, resmimi çeke çeke herden, gözlerini çeke çeke benden, kalbim yanar. Çeke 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 senden, çeke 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 senden, resmimi çeke çeke, gözlerini çeke çeke, kalbim yanar. Çeke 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 senden, çeke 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 senden, resmimi çeke çeke, gözlerini çeke çeke, kalbim yanar. Çeke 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 senden, çeke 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 senden.
Teşekkür ederim. Ne kadar güzel ya. Teşekkürler. Aa, sizler de benim.
Sevginin güzelliğini görüyor musun? Bu kadar genç yaşta bu güzel sevgiyle ve çok yoğun, çok büyük bir sevgi korkutucu mu senin için?
Bu kadar. Evet.
Önce bunu sorayım.
Hayır, çok güzel ya. Bayıldım.
Yüreğin o kadar büyük değil mi?
Benim yaşıtlarımdır herhalde. 18.
Hepsi. Kaç yaşındasın? Kaç oldun? Kaç oldun?
18 oldum ben.
18 oldun.
18. Ben 18.
18 olmuş. 18 olmuş.
Ha.
Bütün şarkının hareketlerini yapıyorlar. Gördün değil mi?
Aynı yani takip ediyorlar gerçekten.
Aynı hareketler. Mükemmel, harika demek bitti. Olay bitti.
Ben onları, onlar da beni seviyor işte.
Tamam.
Her şey karşılıklı.
Onlar seviyor, şarkı da bitti. Tamam.
<laughs> Ne güzel ya.
Günel'cim seni şöyle yerine alayım bebeğim.
Teşekkür ederim. Ay.